Evet, 6. sınıf sayfa 229-230. Sıvı ölçme temel birimi litredir demiş. Sıvılar ölçme. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Sadece bu kadarlarını vermiş. Yukarıda daha yüksek ölçü birimleri var. Fakat günlük hayatta kullanılanlar bu kadar. Fazla bir ölçü birimi vermediği için sorularımız daha basit oluyor. Günlük hayatta kullandığımız şeyler. Şimdi 6 litre mesela 6000 mililitre onar kat büyüyor ve onar kat azalıyor. Aşağı inerken 10 ile çarpacağız her bir basamakta. Yukarı çıkarken de her bir basamakta 10 ile böleceğiz. Dönüşümleri yapalım. Litre her zaman şu merdiveniniz yanınızda olsun. Veyahut da hemen çiziverirsiniz. Yukarıya bakarak yapacağım ben her seferinde. Siz de öyle yapın. 5 litre. Yanına bir sıfır koyarsam desilitre. Bir sıfır daha koyarsam santilitre. Bir sıfır daha koyarsam mililitre. 81 litre. Yanına bir sıfır koyarsam desilitre, bir sıfır daha koyarsam santilitre. Bakın iki basamak aşağı indim. Litreyi desilitreye çeviriyorum. 791'in yanına bir sıfır koyarsam desilitreye inmiş olurum. Bunlar kolay, virgüllü olmayan örnekler. Virgüllü olan örnekler sıkıntılı zaten bu konuda. 65 desilitre, bir basamak aşağıda santilitre, yani bir sıfır koyuyorum. 80 desilitre mililitreye çeviriyorum. İki basamak aşağıda 80'in yanına bir sıfır koyarsam santilitre, bir sıfır daha koyarsam mililitre. 900 santilitre, santilitreden bir sıfır koyarsam mililitre. 70.000 mililitreyi desilitreye çevirmemizi istiyor. Bakın 70.000 mililitreyi bir sıfırını silerseniz santilitreye çevirmiş olursunuz. Bir sıfırını daha silerseniz desilitreye çevirmiş olursunuz. 700 desilitre cevabımız. Ben burada işlemi görün diye sıfırları sildim. Cevabımız 700. Mililitreden litreye çıkarken bir sıfır silersem santilitreye çıkartmış olurum merdivende. Bakın mililitreden bir sıfır silersem santilitreye, bir sıfır daha silersem desilitreye, bir sıfır daha silersem litreye çıkacağım. Orada merdiveniniz her zaman gözünüzün önünde olsun. 3 basamak, 3 sıfır gitti, 6 litre. 4000 mililitre kaç santilitre eder demiş. Bir sıfır sil dersem santilitreye çıkmış olurum. 400 santilitre. 7,5 litre kaç santilitre eder? Şimdi 7,5 litrede virgülü sayılarda bakın virgülü bir basamak sağa kaydırmak 10 ile çarpmak demektir.
Ben burada virgülü bir basamak sağa kaydırdığım zaman 7,5'u 75 yaptığım zaman desilitreye gelmiş olurum. Bir sıfır koyduğum zaman 10 ile çarpmış olurum, santilitre olur. Evet, 0 tam %25 litreyi mililitreye çevireceğim. Burada virgülü bir basamak sağa kaydırdığım zaman 0 tam %25'ten 2,5'a geldiği an 10 ile çarpmış olurum. Desilitreye gelmiş olurum. Virgül bir basamak sağa kaymış olur. Bir basamak daha santilitreye gelmiş olurum. 25 santilitre eder. Bir sıfır daha koyarsam mililitre eder. 0 tam onda 1 litre. Virgülü bir basamak sağa kaydırdım. Sayı 10 kat büyümüş oldu. Bir basamak aşağı indim. 1 desilitre. 6 tam %25 desilitre. Mililitreye çevireceğim. Desilitre virgülü 2 basamak sağa kaydırıyorum. 625 mililitre. Lütfen ben her soruda çocuklar yanılmamak için muhakkak göz ucuyla buraya bakıyorum. Siz sakın bunu hemen ezberledim, kafama yerleştirdim diye düşünmeyin. Her seferinde muhakkak buraya bakın. 69 santilitre kaç mililitre eder? Bir basamak aşağı 10 ile çarp diyor bana. Yanına bir sıfır koydum. Oldu. Santilitreyi mililitreye çeviriyorum. Eğer sayında virgül yoksa bu var. Sayıda virgül varsa sayıda virgülü bir basamak sağa kaydırırsam 10 ile çarpmış olurum. 72 tam onda 3 mililitre. Desilitreyi mililitreye çevireceğim. Virgülü bir basamak sağa kaydırırsam 923 santilitre eder. Bir sıfır daha koyarsam mililitreye çevirmiş olurum. 810 santilitre kaç desilitre eder? 810'u bir basamak yukarı çıkacağım. Bir sıfırını atacağım. 81 desilitre eder. Yan tarafa bakalım. Dönüşümleri yapalım. Şimdi sorularda çok kullanıyoruz. 1 litre ne eder? 1000 mililitre. Evet. Şimdi 5348 mililitreyi litreye çevirmemi istiyor. Bunun 5000 mililitresi 1 litre, 5 litre edecek. Geri kalan aynen mililitre olarak kalacak. Bakın 6412 mililitrenin 6000 mililitresi 6 litre eder. Geri kalıyor 412 mililitre.
Bunun 72.184 mililitrenin 72.000'i 72 litre eder. 184 mililitre yine kalır. 812.121 mililitrenin 812 bin kısmı 812 litre eder. 121 mililitre yine kalır. Evet, santilitreli sorular var. Bakın iki tane. Şimdi 1 litre 100 santilitre. Her bir 100 santilitreyi 1 litre olarak düşüneceğim sorularda. 629 santilitrenin 600 santilitresi 6 litre edecek. 29 santilitre yine 29 santilitre olarak kalacak. Aynı şekilde 714 7 litre, 14 santilitre. Şimdi desilitreye gelelim. 1 litre 10 desilitre. Bunu da 10'lu 10'lu ayıracağım. 219 desilitrede 210 desilitresi 21 litre eder. 9 desilitre kalır. Mililitreden santilitreye çevirdiğimiz zaman bakın 10 mililitre 1 santilitre. Şimdi 618'de 10 10 düşünün. 61 tane santilitre var. Şu 8 kalıyor. Evet, 5241 mililitrede santilitreye çevireceğiz. Yine her 10 mililitre 1 santilitre ettiği için burada 524 tane santilitre var. Bir tane mililitre kalıyor. Santilitreden litreye çeviriyoruz. 100 santilitre 1 litre ederdi. Unutmayın bunları. Şimdi burada 241 tane litre var. 49 santilitre var. 2305 desilitre. Litreye çevireceğim. 10 desilitre 1 litre eder. 230 litre 5 desilitre. 202 santilitre kaç litre eder? 100 santilitre 1 litre eder. Burada 2 tane litre var. 2 santilitre var. 5001 mililitre. Başa sorudaki ilk kısımdakilere döndük. Evet.
5 litre, 1 mililitre. Evet, mililitreyi desilitreye çevirmemi istiyor. Bakın burada mililitreyi desilitreye çevirirken iki basamak yukarı çıkılır. 72 desilitre, 21 mililitre. 691 mililitre kaç desilitre? İki basamak yukarı çıktım. 6 desilitre, 91 mililitre. Santilitreden desilitreye çıkıyorum. Bir basamak yukarı var. Bakın bunda 10 santilitre 1 desilitre eder. Şuraya kadar 981 desilitre, 2 santilitre. 80.003 mililitre de 1000 mililitrenin mililitre ettiğini unutmayın. 80 litre var. 3 mililitre var. Evet, üçüncü soru. Aşağıdaki dönüşümleri yapın. 4 litre, mililitre, mililitre. 4 litre 4000 mililitre eder. Bunu toplarsak 4241 mililitre buluruz. 7 litreyi desilitre, yanına bir sıfır koyarsam desilitre 70 desilitre eder. 4'ü daha eklersem 74 desilitre eder. 9 litre kaç santilitre eder? 900 santilitre. 2 santilitre daha eklersek 902 santilitre. Şimdi 12 litre 12.000 mililitre eder. 151'i daha eklersek 12.151 mililitre eder. 71 litre yanına 2 sıfır eklersem santilitre eder. 41 daha eklersem 7141 santilitre eder. 6 litre 6000 mililitre, 251 mililitreyi daha eklersek 6251 mililitre eder. 10 litre 10.000 mililitre eder. 148 daha eklersek 10.148 mililitre daha eder. Şimdi dördüncü soru 2,5 litre ile 24 santilitreyi toplamamızı istemiş ama her ikisini de mililitreye çevireceğiz. Şimdi düzgünce yapalım. 2,5 litre eşittir 25 desilitre, yanına bir sıfır koydum santilitre, bir sıfır daha koydum mililitre. 24 santilitre, yanına bir sıfır koyarsam mililitreye çevrilir. 240 mililitre. Burada aynı basamaktaki sayıları alt alta yazmaya dikkat edin. Önce düşünüp yapın. Hemen yazmayın. 0, 4, 7, 2, 2740 mililitre işlemimizin sonucu.
6 litre 21 desilitre mililitreye çeviriyorum. Düzgünce çeviriyorum. 6 litre eşittir 6000 mililitre. 21 desilitre. Yanına bir sıfır koyarsanız santilitre, bir sıfır daha koyarsanız mililitre, yani 2 sıfır koyacaksınız. 21 0 0 8100 mililitre etti. Evet, üçüncü soruda çıkarma var. Evet. 6 tam %25 litreyi santilitreye çevirelim. Dikkatli yapalım. Şimdi virgülü bir basamak sağa kaydırırsam desilitreye, bir basamak daha kaydırırsam santilitreye gelirim. 625 santilitre bu. 3 tam onda 2 desilitreyi çevireceğiz. Bir basamak sağa kaydırırsak virgülü sayıyı büyütmüş oluruz. 10'la çarpmış oluruz. 32 santilitre eder. Çıkartmamızı yapıyoruz. 5'ten 2 çıktı 3. 12'den 3 çıktı 9. 593 santilitre. Birimleri doğru çevirip çevirmediğinize çok dikkat edin. 6 litre eşittir santilitre. 6'nın yanında bir sıfır koydum desilitre, bir sıfır koydum daha santilitre olur. 2 tam onda 5 desilitreye bakalım. Virgülü bir basamak sağa kaydırırsam santilitreye gelmiş olurum. 25 santilitre. 600'den 25 çıktı. 575 santilitre eder. Evet, son sorularımız. Kitabımız da bitiyor yakında. Beşinci soru. 63.000 mililitre su bulunan bir su deposundaki suyun önce 0,2 litresi, sonra 20 desilitresi kullanılıyor. Kaç santilitre su kalır? Çocuklar santilitre istediği için sorunun cevabını hepsini santilitreye çevirmeyi düşünüyorum. Şimdi 63.000 mililitreyi bir basamak yukarı çıkartırsam, bir sıfırını silersem santilitre olur. Bunu soruda 6300 santilitre olarak düşüneceğim. Tamam, buna gerek yok. 0,2 litreye bakalım. Şimdi virgülü bir basamak sağa kaydırırsam 2 desilitre eder. Yanına bir sıfır daha koyarsam 20 santilitre eder. Tamam. Sonra 60 desilitre kullanılıyor. 60 desilitrenin yanına bir sıfır koyarsam 600 santilitre eder. Yani bakın burada 620 santilitre su kullanılıyor. Şimdi ben 6300'den 620'yi çıkarmam lazım.
Ondan 2 çıktı 8. 2 kaldı burada. 12'den 6 çıktı 6. 5680 santilitre. Lütfen birimleri de yazalım. Su kalır. Evet, biraz sıkıcı kabul ediyorum ama yapılacak bir şey yok. 16 litre limonata 250 mililitre şişeleri doldurulup şişesi 2 liradan satılacaktır. Burada çok güzel, sınıfta olsaydık mantık üreten öğrenci olurdu. Söyleyeceğim işlemini. Tüm limonata satıldığına göre toplam kaç lira gelir elde edilmiştir? Lütfen bir düşünün. İlk önce birimleri çevireyim. 16 litre yanına 0, 3 tane 0 koydum 16.000 mililitre eder. Bunu 250 mililitre şişeleri koyacaksam 16.000'i 250'ye bölmem gerekir. Sondaki sıfırları siliyorum. İşte burada işlemi yaparsanız 64 şişe eder. Ben bu şişeleri de tanesini 2'ye çarp 2 liradan satacağım. 128 lira para kazanırım. Şimdi bu birinci yol. Ben bu videolarda hiç ikinci yol anlatmamıştım ama bu soruda gerekli. Çocuklar 1000 mililitre, 1000 mililitre 1 litre eder. 1000 mililitre de 250 mililitrelik şişe, yani 1 litreyi siz 4'e bölüyorsunuz. 1 litrede 4 litrelik 4 tane şişe elde ediyorsunuz. 16 litrede 16 ile 4'ü çarparsın 64 şişe elde edilir. 64 ile de 2'yi çarparsın. Bu nedir ikinci yol? Günlük hayat bilgisi. 4 tane 250 mililitre 1 litre eder. Tamam. 1 litreden 4 tane şişe elde ediyorum. 16 litreden 16 çarpı 4 64 şişe. 64'ü de 2 ile çarparsanız yine 128 lira para. Sorularda 200 mililitre şişe, 250 mililitre şişe falan soruluyorsa bunları günlük hayat bilginizle de yapabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Çok mantıklı bir çözüm olur bu. Evet. Her gün 50 desilitre süt içen bir aile 20 günde kaç litre süt içmiş olur? Sorularda birimlere dikkat edin. 50 desilitre zaten 5 litre ediyor. Bir basamak yukarı çıktım.
5 litre. Kolay. 20 gününe 5'i çarparsam, 5 litreyi çarparsam 100 litre süt içerler 20 günde. Bitti. Bu çok basit bir soruymuş. Son sorumuz. 75 litre suyun dakikada 50 mililitresi kullanılırsa suyun tamamı kaç dakikada biter? Şimdi 75 litre su 75.000 mililitre. Bir dakikada 50 mililitresini kullandığımıza göre 75.000'i 50'ye böleceğiz. 7500'ü de 5'e bölersiniz. 1500 dakika. Artık buradaki bölmeleri yapın. Cevabımız bu.